Herkese selam. Taşındığım için bugün makyaj masamı beraber topluyoruz. Yani nereden başlayacağımı inanın bilmiyorum. Ee, sadece şöyle düşünüyorum. Ee, makyaj malzemelerimi böyle makyaj çantalarına koyup mu götürsem diye bir düşünce geldi bana dün. Ee, bunlara koymayı düşünüyorum. Mesela şöyle. Bunlar hep büyük. Bakın. Düştü hepsi. Böyle hepsi büyük büyük yani. Ee, öyle yapalım. Bunların hepsini <laughs> böyle koyuyorum. Yani ne diyeceğimi bilmiyorum. Bunu atacağım, çok az kalmış dibinde. Zaten bunu hiç götürmeye bile değmez. Ne diyeceğimi bilmiyorum. E, belki Instagram'dan görmüşsünüzdür. Hani taşınıyoruz diye story atmıştım. Ee, neden taşınıyoruz sorusuna gelirsek. Arkadaşlar bizim evimiz iki artı bir. Küçük. Ee, sığmıyoruz. Şöyle sığmıyoruz. Umut'un e, bilgisayar odası var. Orada e, ben ne çekim yapabiliyorum ne başka bir şey yapabiliyorum. Çünkü bunu da atacağım. Çünkü hmm, onun da ihtiyacı var öyle bir yere. Hani ben yine çekimi burada da yaparım, orada da yaparım ama o buralarda oyun oynayamaz. Hem öyle hem ilerisi için. Yani şu an çıkmazsak, seneye çıkarsak daha da fazla kiralar artacak. E, kiradayız biz. E, ve kiramız artıyor. Ekstra gideceğimiz, e, yani buralarda baktığımız diğer evlerin de fiyatları çok yüksek. Onun için bütçemize en uygun şekilde düşünüp bir karar vermemiz gerekiyordu. E, kararımız da bu şekilde oldu açıkçası. O şekilde yani şu an çıkmasam zaten her şey daha da artacak ve bu sefer o zaman da çıkarken aynı şey olacak. Sene sonu gelmeden biz bu işi halledelim dedik. Bu far paletlerim benim şey kapakların açılıp kırılma olasılığı çok yüksek. Bugün en azından hani bu makyaj malzemelerini halledersem, işte birkaç eşyalarımı da halledersem, ne bileyim kitaplığımı halledersem e, çok rahatlayacağız. Zaten pazar taşımacılar gelecek. Öyle taşıyacağız yani. Şöyle sıkacağım. Çünkü bunların kapakları yani açılır, bir şey olur. Zaten bir tanesinin biraz yanı kırık. Hiç makyaj e, çantasını mahvetmeye gerek yok yani. Riske atmayalım. Böyle bunları koysam evet kapanır. Şunları üst katına koyayım. Şöyle Hem, hem bazen böyle temizlik yapıyorum, daha iyi oluyor. Bakın bunu biliyor musunuz siz? Bunu benim eski takipçilerim bilir. İlk çektiğim videolardan biri bu. Böyle buraya basıyorsunuz. Böyle. Sonra yanağınıza kalp şeklinde damgası çıkıyor. Çok lazımmış gibi. Ama bunu alacağım. Çok seviyorum. Bunu bazı videolarda kullanırız. Aslında böyle aldıkları ayrı bir yere bilmem ne, hani bu şekilde yapmak çok isterdim ama öyle bir vaktim yok maalesef. Böyle kapatacağım. Böyle yapacağım. Burada neler var? Bu bitik mesela. Bunu atayım. Bu eski mesela. Bunu da atacağım. Bu nereden çıktı şu an? Hani sığdırdığım kadar sığdırmaya çalışacağım. Yani maksimum kapasitede kullanmaya çalışıyorum. Şöyle oldu. Böyle bir çantamız oldu. Sonra mesela bu da çok büyük. Buna da koyabiliriz. Buna direkt dolduracağım ben. Boşaltacağım. Evet, bu da bu şekilde doldu. Bunu da böyle kapatacağım. Aslında iyi oldu bunların hepsini bu şekilde koymam. Şu çekmecelere de bakalım. Burada ojelerim falan var. Ojelerim falan da öyle bir şey koysam. Ojelerim buna sığar mı acaba? Sığarsa çok iyi olacaklar şöyle. Koymam gerekecek benim. Evet, buyurun, bütün ojelerim burada. Bir de bana az gibi geliyorlar yani, şaka gibi ya. Yani şöyle yapacağım. Ee, bunları falan da koyacağım. İşte vazelindir, e, tırnak eti tem şeyim, e, yağım, törpü falan. Onları da koyacağım. Bir de bugün temizlikçiler gelecekti o eve. Temizlik şirketi tuttuk. Ee, iki tane şeyinde sıkıntı çıkmış çalışanında. Bugün gelemiyorlar. Bu da canımı sıktı benim. Üzgünüm. Tokalarımı falan şey yapacağım. Bunlara koyacağım. Şöyle direkt tokaları böyle böyle boşaltıyorum. Yapacak başka hiçbir şey yok. Bir şey topladım. Aslında tokalarım için bazı e, büyük tokalar için şöyle bir kutum var. Onu <laughs> ne oluyor? Onu da çıkarayım. Böyle kutum var. Onu da çıkaracağım. Evet, kapandı. Bakın. Evet. Bakın ojeleri falan böyle koyuyordum ben. Çok iyi oluyor. Gözlerim. Şöyle yapacağım. Bir tane koli ayarlayacağım. Buradakilerin hepsini oraya koyacağım. Şimdi geliyorum.
Geliyorum. Pardon. Evet, kolimiz bu. Şimdi bunu koli haline getireceğiz. Makas. Evet, bu şekilde. Böyle kutular var. Makyaj malzemeleri var. Onları da böyle direkt koyalım. Arkadaşlar şimdi yani o kadar uğraşamadım, her şeyi çekemedim. Böyle bir kutu yaptım. Bu yatak odasındaki işte kullandığımız eşyalar hepsi bunun içinde. Gerçekten az eşya gibi duruyorlar ama asla. Wow, park ettim. Şeyi izliyorum, Çağla Tuğaltay'ın muhabbetini. Ben o konuya çok ilgiliyim. Ve e, beni lütfen konuk alır mısınız? Gerçekten buradaki avukatlar kadar bilgim var. Bu şaka değil. Evet. Böyle. Günaydın. Ev toplamaya bugün de devam. Ee, bugün de çekeceğim. Böyle ev toplama vlog gibi gelecek yani. Ee, kendime kahvaltı hazırladım. Kahvaltımı zaten Instagram'da kanaldaki takipçilerim biliyor. Her gün aynı şeyi yiyorum, içiyorum arkadaşlar. Bu ara tabii ki de bu şey muhabbetler olduğundan beri. Yani ondan öncesi de olabilir. <laughs> Hayatsız bir kahvaltı. Sonra da eşyaları toplamaya devam edeceğiz. Şimdi halıyı süpüreceğim, halıyı bir kaldıracağım. Çünkü hep koliler geliyor, içeri doluyor falan. Bunlar pislensin istemiyorum. Ee, daha yeni yıkatmıştım çünkü.
Yani buraya yayınımıza kadar gelen, e, annesiyle ters düşen, kardeşleriyle ters düşmesine neden olduğu çok sayıda insan oldu. Şimdi onlar da sizden bu haberi duyunca eminim. Bizim dahi hakkımızı yedi.
Yeter ya.
Bak bizim dahi hakkımızı yedi.
Taşınmıyorum. Burada böyle oturacağım.
Yani e, ben Naim'in çok az sinirlendiğini biliyorum.
Koliler şurada. Etraf gerçekten berbat halde.
Ne değil mi?
Şöyle durur mu sizce?
Siz Fransa'da yaşıyorsunuz.
Bandı alıp gelene kadar durmaz.
Bu kadın bir öğrendi benim anladığım kadarıyla.
Dedim sana dur. Dur ya.
Çünkü bugüne kadar çok kişi dolandırıldığı iddiasıyla İsmail Gözel e, için buraya başvurdu. Yo, paralar zaten mi yaşadığınız bu adliyede çalışıp dur demek ki bu adliyede çalışma doğru değil yani. Olmuyor.
Neyi?
Allah.
Anladım çocuğu.
Şuraya koyacağım. Dursun burada ya. Herkese selam. Birkaç gün bir şey çekemedim. Evin hali gördüğünüz gibi. Ee, yarın taşımacılar geldiğinde de e, çekeceğim. E, bugün bu evde son günümüz. E, yarın sabah da taşınıyoruz. Taşımacılar gelecek. Odalar berbat halde. Bakın yani hani burada böyle hani zor oturuyorum <laughs> yani. E, bu şekilde. Çok heyecanlıyım. Sadece biraz e, bu süreç beni korkutuyor. Yani hala sanki ev toparlanmamış gibi hissediyorum. Ama değil aslında yani. Toparlandı gayet de. Ee, annem şey diyor, hani sana şu an toparlanmıyor gibi geliyor diyor. Ama taşımacılar geldiği zaman hemen öyle her şeyi birden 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 koyuyorlar dedi. Bir bakmışsın ev boşalacak dedi. Biraz üzgünüm deyip ağlıyormuşum. Böyle içimde güzel bir his var, bir kıpırtı var. Ee, tanımını yapamıyorum ama e, iyi bir şey, onu biliyorum. Bu şekilde umarım bu ev bize çok güzel geçecek. Şimdi size evi göstereceğim. Yani ev berbat halde arkadaşlar. Yani her yer her yerde gerçekten. Şuraya bakın. <laughs> Her şey bu kadar mı dağınık olabilir ya? Bu şekilde yani. Şöyle şey şey diyormuşum, reklam mı? <laughs> Bu şekilde.
Başka? Başka ne? Ne? Başka ne yok? Gelmezse Halis ağanın şüphesine ona hapis bir dert. Ya sen ara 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 haber ver.
Buraya üzerine müzik koyacağım. Nereye gidiyoruz ortak? Gidiyoruz.
Yeni evimize.
Evet, burası böyle. Adamları bekliyoruz. Hala gelmedi.
Bak kapıda bekliyoruz.
<laughs> Aşkım çok tatlı çıkıyorsun. Tatlı şılaktı.
Zaten tat, tatlı. Sanki şu anmış gibi. Sadece.
Aşkım bir şey, bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten çok güzel olmuş üstünden saçın kafandaki.
Tamam.
Giyme bir daha.
Ne yapıyor kafayı?
Hı, çok tatlısın. Çok çok tatlısın.
Şurada.
Git, giyme, çıkar şunu. Hadi gel. Çıkar şunu. Oğlum çıkar lan. Çıkar lan.
Ne? Ercan abim var. Rahat rahat oldu. Kimdi? Ercan abim var. Rahat oldu.
Allah Allah.
Hangi torba? Orada orada. Koltuğun şeyde.
Çok enteresan. Yatak girmedi yani.
Bana ver bir.
Oğlum ama bak vlog çekiyorum.
Hiçbir var.
Selam. Bugün yerleşmemizin üçüncü günü. Ee, banyoya giriştim. İşte böyle stoklu bazı eşyalarım vardı. Onları buraya yerleştiriyorum.
Abi on birinci adımda merdiven ya.
Niye de gazı frambuazlı?
Bak üst katı taktırıyor ya on birinci adım. Biz on bir yap. Alttan
Bir dakika, bir dakika.
Mantığı nasıl oluyor bunun?
Tamam. Çekti mi?
Daha tam bu girmedi ki. Tamam tamam. Oldu. Bir temizleyelim o temizlenmez o. Sunta zor, zor olacak.